Mesele dedim. Birincisi on beş Temmuz'dan başlayalım. on beş Temmuz gecesi hepimizin hafızasındadır. Bir hain çete harekete geçti. Yiğit insanlar meydanlara indiler. Sokak sokak, meydan meydan vatanı savundular. Bugün bu yiğit insanların önemli kısmı Gelecek Partisi mensupları, Saadet Partisi mensupları. İktidarda ise on beş Temmuz'a karşı mücadele ettiğini ilan eden bir kadro var. Bakın çok özellikle gelmesini rica ettim. on beş Temmuz gecesi Konya Emniyet Müdürü Mevlüt Demir burada. Mevlüt Bey o gecenin kahramanlarındandır. Çünkü Türkiye satında darbecilerin ilk tutuklanması Konya'da gerçekleşmiştir. Ve bugün Gelecek Partisi kadrolarında bulunan arkadaşlarımın hepsi, Ömer Bey, Hasan Bey, Ahmet Bey ve daha niceleri Konya meydanlarındaydı. Hiçbirisi evlerine sığınmadı. Hiç kimse çekinmedi. Herkes meydandaydı. Ve o gece Mevlüt Bey'le ben başbakan olarak haber gönderdim. Mevlüt Bey'e dedim ki, Konya'yı bu hainlere teslim etmeyin. Sonuna kadar direnin. Ve Mevlüt Bey de şimdi daha sonra parti kurucumuz olduğu için dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından çok ciddi bir e, mağduriyete maruz kalmasına rağmen tekrar o gece ekibiyle birlikte Konya'yı ayakta tuttu.